Herkese merhaba. Ben 6 Ekim'de gerçekleşecek olan Terazi Burcu'ndaki yeni ayı anlatmak istiyorum. Çünkü oldukça dikkat çekici bir yeni ay. Ve son zamanlarda sevgili dostlar, sevgili izleyiciler, çok güzel haberler verdiğimizi sanmıyorum. Ben dahil tüm meslektaşlarım. Ama bunları anlatırken gökyüzünde iyi anlarsak eğer korkulacak bir şey olmadığını da her zaman savunuyorum. O yüzden benim amacım biraz olayı anlatmak, sizlerin bunu anlaması ve nasıl kullanacağınıza dair tedbirlerinizi alıp sizlerin karar vermesi yönünde olacak. Bu girişi neden bu kadar uzattım? Çünkü bu yeni ay öyle bir yeni ay ki sevgili dostlar. Hani böyle biz yeni aylarda kıpır kıpır, enerjik, hayatımızda bir takım şeyler başlar, büyür. Bize böyle güzel bir akış, hayat yolculuğumuzda kolaylık verir. Neye başladıysak veya neye başlamamız gerektiyse biz o zamanlar daha böyle motivasyonumuz yüksek oluruz. Lakin gelin görün ki bu yeni ay için bunu çok söyleyemeyeceğim. Evet, bize itici güç olan bir enerji olacak. Bir takım hayata geçirmek istediğimiz konularla ilgili çok telaşı içinde olacağız. Fakat bu yeni ay 6 Ekim saat 14.05'te. Yeni ay öncesi birkaç gün, yeni ay sonrası birkaç gün etkisi altına aldığını artık hepimiz biliyoruz. Şimdi bu yeni ay 13 derecede oluyor ve Mars eşlik ediyor. Yani Güneş, Mars, Terazi, zaten bir yeni ay haritası bu. Mars'ın eşlik etmesiyle beraber Terazi burcunun işbirlikçiliği, hani hepimiz için daha böyle motivasyonu yüksek, daha böyle dengeleri koruyan, daha adalet duygumuzun yüksek olacağını düşünmemiz gerekirken işin içine Uranüs giriyor, Plüton giriyor, Kiron giriyor. İşte oradan buradan aldığı açılar, teknik olarak anlatmayacağım, bizi biraz ben merkezci, yıkıcı ve kendimizi daha çok düşünür hale getiriyor. Şimdi gökyüzünde ben hep şunun üstünde dururum. Tıpkı doğa gibi elementlerin de birbirleriyle doğum haritamızda da dahil olmak üzere bir dengesinin, bir uyumunun olması gerekiyor. Ateş, hava, toprak, su, tıpkı doğadaki gibi. Bunlardan bir kısmının eksik, bir kısmının fazla olmuş olması bizim hayatımızda ve kimliğimizde etkili oluyor. Bu yeni ay için de böyle bir durum. Ben su elementinin eksik olduğunu görüyorum. Bu gene diğer bir anlamda su elementinin eksikliği, duygu kontrol bozukluğu, duygularımızı kontrol edememek, çok duygusal olarak ihtiyaç halinde olmak ve bunun için de sadece ve sadece kendimizi hani böyle çok aç olursunuz da bir yemek geldiği zaman ya da böyle yemek için çok elimizden gelen çabayı harcarız ya. Hele bir de böyle canımızın istediği bir yemek olsun. İşte böyle bir şey. Yani sanki kendimizi doyurmak adına her türlü maddi, manevi böyle etrafımızı görmemek, kurallarımızın, sınırlarımızın olmaması gibi bir izlenim veriyor bana. Bunu bir kenara koyuyorum. Gökyüzünden bize Merkür de artık hala retroda biliyorsunuz ve Terazi burcunda. Buradan da bize çok fazla destek gelmiyor. Yani sürekli zihinsel olarak, iletişim olarak geçmişi sorgulayan, geçmişi referans alan, zihnimizde adaleti, karşı tarafımızı çok düşünüp ona göre hareket etmeyi anlatırken zihinsel ve davranışsal bir çelişki oluyor. Davranışlarımız daha yıkıcı oluyor. Kimler etkileniyor? Tabii hava burçları, terazi, ikizler, kova bu konuyla ilgili etkilenen burçlar içerisinde. Şimdi Kasım ayında ay düğümleri burç değiştiriyor ve Boğa hattında Uranüs'le beraber eşlik eden bir kuzey ay düğümü olacak. Tüm bugünden itibaren, aslında Ekim-Kasım'dan itibaren her yaptığımız hamle iyi kontrol edilmezse yıkıcı olabiliyor. Sert etkiler alınacak olan bir Kasım ayına girmeden önce bu yeni ayı iyi değerlendirmek gerekiyor. Ben bu yüzden bu videoyu biraz <clears throat> erken çekmek istedim. <clears throat> Her türlü ilişkilerimiz olabilir, iş ilişkilerimiz olabilir, arkadaş ilişkilerimiz olabilir veya hayatımızda çok radikal kararlar vermemiz gerekebilir. İşte burada yıkıcı olabiliriz veya bir şeyleri tamir etmek, böyle konuşarak, iletişim kurarak yapılandıracağımız, belki iyi bir oluşuma imza atacağımız durumlarda bir anda öfkelenebilir. Hani pire için yorgan yakabiliriz. Uzlaşmadan uzak bir dönemi anlatıyor. Yani gayet iyi, olumlu, güzel güzel giden her türlü şey bir anda öfke, bir anda durumu anlayamamak, bir anda tamam her şeyi ben hallederim derken tamamen bir çıkmaza sürüklemek söz konusu olabilir. Biraz önce dediğim gibi haritadaki element eksikliği, gökyüzünde Güneş ve Mars'ın 13 derecedeki kavuşumu, işte Satürn'ün, Jüpiter'in gökyüzünde Venüs Akrep Burcu'nda, buradan da çok destek alamıyoruz ve sevgi dili olarak, aşk dili olarak biraz yıkıcı, biraz kıskanç, biraz kılı kırk yaran, ya benimsin ya toprağın dediğimiz tahammülsüz bir enerjiyi anlatıyor bize. Yani destek olarak bir de Mars ve Jüpiter'in bir üçgen açısı var. Bu aslında olayları daha da büyütmeye, yani sanki bir olay var, böyle kuvvetli bir rüzgar esiyor ve bu olayı pireyi deve yapıp büyütüyor. Bu anlamda buradan da destek alamıyoruz çok fazla. Bence bu yeni ayı daha sakin, daha yapıcı, daha onarıcı, ben merkezliden daha uzak, karşı tarafımızı da ne kadar kırarım, ne kadar yaralarım veya ben kendim yaralanmamak için kendi adıma nasıl tedbirler alırım derken adalet duygusu üzerinde çok düşünüp adalet için savaşırken aslında hem karşı tarafa adaletsizlik hem de uzun vadede kendimize adaletsizlik yapmış olacağız. Yani en fazla üzerinde durduğumuz konu bize en zarar veren hale dönüşecek. Lütfen 6 Ekim'den birkaç gün önce, 6 Ekim'den birkaç gün sonra sözümüze, davranışlarımıza, düşüncelerimize, eylemlerimize çok dikkat etmeliyiz. Çünkü Mars harekettir, savaştır. Bizim kendi fiziksel olarak kuvvetimizi ortaya koyma biçimimizdir. Yani Mars ne kadar hareketse terazi de bir o kadar dengesizliği anlatıyor ve bunu denge bulmak için yapıyor. Bu anlamda hani sonradan kendimizin bile pişman olacağı böyle dürtüsel olarak hareket ettiğimiz konu, durum, olay için pişmanlık duyabiliriz ve bunun geri dönüşü olmayabilir. Hayatımızda, gittiğimiz yolda, hayatla ilgili amaçlarımızı tamamen şöyle bir allak bullak eden ve bizi bir telaşı içerisinde bir şey yapmaya sürükleyen bu yeni aya aman dikkat diyorum. Hoşçakalın.